Telefonunda yaptık.
İyiyim abi, sağ ol. Sizi sormalı.
İyiyiz abi. Artık sezon açılıyor yaz. Yarın itibariyle sahnelerde olacak.
Evet, başlıyor. Antalya ile başlıyoruz.
Müzik başlıyor.
Dur gel.
Antalya ile mi başlıyorsun abi?
Evet.
Bu yoğun eski tempona dönebilecek misin? Ayda 20 konser, 15 konser.
Tabii başladık bile ya.
Bayağı
Yapacağız yani. Durmuyoruz. Şimdi Antalya konseri var. Hemen diyoruz ki Hatay konseri de var. Onu ekleyebilir miyiz falan. Tabii bir de acele ediyoruz.
oradan oraya geçip de böyle.
Süre de kısıtlı bir de maalesef.
Değil mi? 12'ye kadar.
Hayır, o değil. Yani bir süre olması lazım konseri yaptığımıza dair onların haberinin olması lazım insanların. O biraz problem olduğu için önümüzde 2 ay var. Değerlendireceğiz.
Süper. Aşılar tamam mı? Müzisyen ekibini tamam mı?
Aşılarımız işte o vuruluyor herkes abi sırayla. Sırası gelen vuruluyor. Biz de hallediyoruz bu hafta hepsini. Yeni geldim ben çünkü. Köyde böyle dağda insandan uzak böyle sadece at binerek geçirdiğim için.
Neredeydin abi köyde derken?
Fethiye'ye gittim abi. Kayaköy diye bir yer var. At bindim.
Kapalı mı?
Binicilik eğitimi aldım. Orada bir spor kulübü vardı. Dağa çıktım, denize girdim, ormanda takıldım. Yani hiçbir şey yapmadım. Kafamı sıfırladım. Bir de yeni bir single çıkartıyoruz şimdi önümüzdeki haftalarda. Onu bitirir bitirmez albüme hazırlanmamız lazım. Orada birazcık toparladım böyle birkaç şarkı. Bakalım şu an her şey yolunda. Güzel yani.
Süper. Sizin için artık verimli bir zaman başlıyor. İnşallah tüm dünya için de her şey daha güzel olur.
Yaz geliyor, evet, herkes. Evet abi, iyi bir enerji olsun. İyi şeyler yapan, iyi insanlarla vakit geçiren, insanları mutlu etmeye çalışan tüm insanlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İnşallah güzel bir yıl olur. Biz bu yazı çok kuvvetli geçireceğiz. Umarım siz de bol bol Ege'ye bir inersiniz.
İyi geçiririz ya. <laughs> Abi yarın itibariyle Çeşme'deyim, dikkat et.
İnin artık Ege'ye ya.
<laughs> Geliriz.
Eyvallah, tamam. Yok, bizde sıkıntı yok. Arkadaşlarımızdayız.
Az önce hanımefendi kimdi yanınızdaki?
Eğlen. Arkadaşım ya.
Normal arkadaş.
Evet arkadaş. Ya normal ya da başka bir şey de metalaştırmayın durumu abi.
Tamam, sevgiliniz var mı hani bu özel hayatın merak ediyor hayranlar.
Sevdiğimiz dostlarımızla beraber takılıyoruz. Özel hayat konuşmuyorum abi. Şarkımı konuşuyorum. Yeni yeni single'ım geliyor kliple beraber. Ben bunları konuşmayı tercih ediyorum.
Tamam abi. Tamam abi.
Zamanım çok az, özür diliyorum. Sizi seviyorum.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir de bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Şu kıyafet konusunu bir çözelim mi? Yok tarzını beğendiniz mi moda falan. Abi bir de ben insanlar benim kıyafetlerimi hani çeksinler diye sokağa çıkmıyorum. Rahat takıldığım için kafama göre. Ne olur böyle bir style varmış gibi düşünmeyelim. Sizi 17 Temmuz mu? 17 Temmuz'da Harbiye Açık Hava'ya bekliyorum. Orada birkaç kıyafet giyineceğim. Onları konuşuruz, <laughs> tamam mı?
Çok farklı bir kıyafet olacak herhalde.
Bekliyorum, evet. Oraya bekliyorum abi.
Tamam abi.
Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Görüşmek üzere.